Kutsi dede! Kutsi dede! Kutsi dede!
Kim gelmiş, kim gelmiş? Benim güzel kızım gelmiş. <laughs> Dur bakayım, ben sana dargınım. Sen nerelerdesin bir haftadır?
Hmm, sana havadislerim var Kutsi dedeciğim, neler oldu neler!
Hmm, haberim var. Cafer İşbilir gelmiş. Meydanda onun önünde Barutoğullarıyla az daha kapışıyormuşsunuz. Kırk senedir şu adanın yerlisiyim. İki aile arasındaki manasız düşmanlığa bir türlü akıl erdiremedim gitti. Zaten o yüzden karşı adaya geçmiyorum ya. Burada yalnız yaşıyorum. Tek ziyaretçim de sensin.
Bu Barutoğulları adadan defolup gitmedikçe bu düşmanlık sona ermez.
<laughs> Sen kız değil erkek çocuğu olmalıymışsın. Doğrusu seninle evlenecek olan delikanlıya hem gıpta ediyorum hem de acıyorum.
İşte ben de seninle bunu konuşmak için geldim ya zaten. Babam kendine damat namzedi buldu.
Oo, hayırlı olsun! Kim bu talihli delikanlı?
Bilmem, tanımıyorum ki, yüzünü daha hiç görmedim. Ayvalık'ta hayvancılık yapıyormuş, adı da Rüstem'miş. Sen onu tanıyor musun?
Ee, pek çıkaramadım.
Eğer rüyama giren o yakışıklı delikanlıya benzemiyorsa onunla dünyada evlenmem. Ya babam ille evleneceksin derse?
E, sen istemedikten sonra?
Bana yardım edersin değil mi Kutsi dede?
Elbette ederim. Mühim olan senin mutluluğun.
Ah dedeciğim, seni o kadar çok seviyorum ki!
Demek tanımadın beni be kaptan. Hoş, <laughs> babam bile görse tanımaz ya. Adadan ayrıldığımda kısa pantolonluydum.
Uy dalayım sana, gene kıyamet koptu demektir.
Niye be kaptan? Memleketime gelmeye hakkım yok mu benim?
Olmaz olur mu? Var tabii ama biliyorsun, sizin aileyle Ateşoğulları arasındaki...
Ha, şu mesele. Ya boş ver be kaptan. Orta çağda yaşamıyoruz. Öyle kan davası falan bana vız gelir.
Sağ ol Ceylan ama adadakiler öyle düşünmeyin. En büyük düşmanlığı da Ateşoğulları'nın kızı Ceylan gösteriyor.
Hı, Ceylan mı?
Ee?
Vay canına, büyüdüm o bacaksız. <laughs> Bıraktığım zaman şu kadarcık bir veletti, ikide bir donu düşerdi.
Sen onu şimdi bir gör, böyle güzelleşti ki.
Kim? Ceylan mı?
Ne diyorsun sen? Adanın bütün gençleri peşinde. Aha bak, şu motoru görüyor musun? Peşimdekiler Ateşoğulları. Ceylan'ı söz kesmek için Ayvalık'a götüreyler.
Vay canına, demek Ceylan evlenecek yaşa geldi ha! Allah Allah!
Hala, ne olur dua et de nişanlanacağım adam yakışıklı olsun. Tıpkı rüyalarıma giren o delikanlıya benzesin.
Şu hale bakın! Ateşoğullarının kızı da böyle karşılanır işte. Barutoğulları bunu duyunca patlayacaklar. <laughs>
Haydi bre efelerim!
Hayda! Hoppa!
İster inanaysın, ister inanmaysın, kız bir afet oldu. Ama bu senin için bir şey ifade etmiyor. Başını dondurup tepi bakayım dersen, bütün ada kana bulanay.
Boş ver be kaptan, hele bir kızı göreyim, gerisi vız gelir. Bu kan lafını da hep duyarım, bir damlasını bile görmedim. Hadi bakalım kaptan, Ayvalık'a dönüyoruz.
Ulan niçin?
Ceylan'ı görmek için.
Ceylan'ı mı? Ula kız bu gece nişanlanay.
Nikah masasına oturmayan piliç kızarmaya hazır demektir. İçki dediğin kadar iyilik olsun şu Ceylan Hanım. Hadi kaptan kır dümeni!
Allah'ım sen adamızı büyük bir beladan koru ya!
Gevezeliği bırak, kır dümeni!
Hoş geldin kayınpeder!
Hoş bulduk sevgili damadım.
Aa! Ay, benim nişanlanacağım adam bu mu? Ya!
Sizi Ayvalık'ta görmek bizi çok sevindirdi muhterem kayınpeder!
Aman Allah'ım! Bu, bu bıyıklı ve sakallı bir ayı bu, ayı!
Yavaş kızım, duyacak.
Ay duysun, ayı olduğunu bilmiyorsa benden öğrenmiş olur.
Güzel nişanlım, Ayvalık'a hoş geldin. Gel seninle bir toka edelim.
Aa,
Hadi kızım nişanlının elini sıksana.
baba, bu ayı benim elimi yer.
Hadi kızım utanma, utanma.
Senin gibi güzel bir kızla evleneceğim için çok memnunum.
Dur, dur, bırak, bırak beni be! Ah, ağaç mı silkeliyorsun?
Aferin, akıllı kızsın. Benim bir ağacı sökecek kadar kuvvetli olduğumu hemen anladın. Akıllı kızlara bayılırım.
İyi, iyi! Bayıl, bayıl ama uzaktan, uzaktan, uzaktan!
Kızım neden öyle kaçıyorsun? Bırak utanmayı şimdi.
Baba, utanmıyorum ki, korkuyorum, bir yerimi kıracak.
Hadi bakalım, evimize gidiyoruz. Bu akşam öyle bir şenlik yapacağız ki Ayvalık yerinden oynayacak.
Vay ayı vay!
<laughs> Hadi herkes bardağını kaldırsın. Bu gece hepimiz zil zurna sarhoş olacağız. Herkes patlayıncaya kadar yiyip içecek. Şarkı söyleyip eğlenecek. Oyun oynayıp tepinecek. Ve bu gece tarihe geçecek. Çünkü Rüstem bir defa evlenir.
Hah, tabii evlenecek kız bulursa.
Hadi, Ayvalık'ın incisi, denizlerin kraliçesi, müstakbel nişanlım, güzeller güzeli Ceylan'ın şerefine içiyoruz.
Şuna bak hala, ağzına değil burnuna içiyor ayı. Sirkte iyi para verirler buna, ben bu yabaniyle dünyada evlenmem.
Duyacak.
Aman duysun, ne yap?
Ah, ah, şarap da şarap ha! Ne demişler? İç bade sev güzel var ise aklı şuurun ve ve falan filan! <laughs>
Vay ayı vay! Bir de edebiyat yapıyor! <laughs>
Hadi, hadi güzelim içsene!
İçtim, içtim, yeter.
Olmaz, böyle günlerde çok içilir ya.
Aksine, ben böyle günlerde az içerim.
E, kızım, hadi iç bir yudum, üzme delikanlıyı.
Aa, bu mu delikanlı? Bu ormandan kaçmış be baba!
Oh! <laughs> Ne diyor, ne diyor?
Ee, senin ne kadar yakışıklı olduğunu söylüyor ya.
Aferin güzel kız, merak etme! Beğendiğim bu adam, yakında senin kocan olacak.
Aa, Allah yazdıysa bozsun! Gece rüyama girse korkudan dudağım uçuklar.
Müstakbel sevgili nişanlım, şimdi senin şerefine oynayacağım. <laughs> Oyna bra!
Babamın bana bulduğu kocaya bak!
Hayda bra!
Of! Artık dayanamayacağım halacığım, ne olur bir çare bul, beni buradan götür. Sabret biraz, bir çare bulacağız elbet.
Hadi gel beraber oynayalım.
Ay yavaş be! Ne çekiyorsun kolumu?
Kızım kalksana oyuna.
Ay kolumu kıracak baba! Ya nasıl serbest bırakıyorlar bu ayıyı be?
Kalk kızım, ayıptır, etraftan bakıyorlar.
Hadi Ceylan kalk aman.
Aman kalkmayacağım, kalkmayacağım işte!
Hadi canım, iki göbek atmaktan bir şey çıkmaz kızım, hadi.
Kalk kızım, kalk, kalk.
Aman!
Gel gel gel. Ay bra! Ay bra!
Of! Vay da bre!
Enişte bey buyurmaz mısın?
Tabii buyururum.
Afiyet olsun enişte bey.
Kimsin sen?
Bir güneşin cazibesine kapılmış başıboş bir yıldız.
O güneş ben miyim yoksa?
Evet, görmüyor musun sana bakarken gözlerim nasıl kamaşıyor?
Yoksa sen kızlarla hep böyle mi konuşursun?
Hepsiyle değil tabii. Senin kadar güzeli kolay bulunmuyor. Eğer Allah'tan şu anda bir şey dileseydim, kabul edecekmiş demek.
Neden?
Bu müzik seni kollarımın arasına almak saadetini verdi bana.
Hmm, çok akıllı birisine benziyorsun.
Eskiden öyleydim ama sana rastlayınca aklım başımdan gitti.
Ya bu lafa inanırsan?
İçim ümitle dolar. Tanrı'ya şükrederim.
Ceylan'la dans eden delikanlı kim?
Tanımıyorum, davetlilerden biri herhalde. Ne güzel çocuk değil mi abi? İşte Ceylan'a böyle bir nişanlı lazım.
Ee,
Sağ ol, sağ ol. Geldim işte, herhalde beni özlemişsindir.
Aa! Oo, ne demezsin, hep gözlerim yollarda kaldı.
Nereye bakıyorsun sen?
Ne, dur şöyle, biraz manzarayı kapattın.
Ha?
Ha!
Şu kızın kim olduğunu biliyor musun?
Tabii, Ateşoğulları'nın kızı Ceylan.
Sen biraz hava alsan iyi olur.
Hava mı? Sen kimsin be?
Hadi, hadi uzatma da yürü. Rahat bırak bizi.
Bana bak, bu kız benim nişanlım. Onunla istediğim kadar dans ederim.
Ne diyorsun, nişanlın ha? Sen buna hayvanat bahçesinde mi rastladın?
Ne dedin?
Ya, dünya böyledir zaten, armudun iyisini hep bunun gibileri yer.
Ne? Bana ha? Bana ha? Seni şimdi ikiye böleceğim.
Enine mi, boyuna mı?
Ölmeye hazır ol!
Hazırım kumandanım.
Bırakın! Sakin bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Bırakın!
Ne olur git artık, başının derde girmesini istemiyorum.
Gidiyorum ama gene gelip bulacağım seni.
Dur dedik enişte!
Yavrum!
Dur, dur enişte! Dur!
Ne oluyor kızım, kim bu adam?
Onu parçalayacağım! Kemiklerini kıracağım onu!
Sakin ol benim küçücük ayıcığım, sakin ol!
Bırak! Bırak!
Ama sonra ben bayılırım ama ya! Ah!
Bir tanem, Ceylan'ım, sevgilim!
Yavrum, Ceylan'ım ne oldu sana?
Çabuk doktor İlaç getirin!
Bir şeyim yok, numara yapıyorum.
Ha, doktora lüzum yok. Eve gidip dinlenmesi lazım.
Şaban çabuk! Motorun kaptanına haber ver, gidiyoruz!
Kaptan neredesin kaptan?